Özellikle bu hususta Denizlispor noktasında kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi gerektiğine olan inancımla bu süreci kısaca da olsa özetleyip şehrimizi en azından bundan sonra Denizli Büyükşehir Belediyesi ve Belediye Başkanı nezdinde yaşanan bu sürecin de bir nebze ortadan kaldırılması gerektiğine inanıyorum. Özellikle bu takımın vebalinin üzerinde olan bu takımın bugün itibariyle yaklaşık olarak yedi milyon sekiz yüz kırk bir bin yedi yüz yirmi altı euro, üç yüz yirmi beş bin İngiliz sterlini, yüz elli dokuz bin İsviçre frangı ve Türkiye içerisinde olan T L borçlarının oluşmasının sporcu nezdinde oluşan yaklaşık da sadece sporculara ve C A S'a ödenmesi gereken, U E F A'ya ödenmesi gereken üç yüz kırk dört milyon lira bu kurun bugünkü itibariyle borcu olduğunun kamuoyunun da bilinmesini istiyorum. Ve bu borcun kimlerden oluştuğu, hangi kulüp başkanlarından oluştuğu ile ilgili de elimizde bir liste var. Bu listenin içerisinde bu borcun oluşmasına vesile olanların çıkıp üç beş yüz bin lira bu kulübe yardım ederek sanki bütün bu borçların sorumlusu değil de, sanki takımı bu hale getiren değil de bu hale ayağa kaldırmaya çalışan biri olarak lanse edilmesinin kamuoyunun takdirine bırakmak istiyorum. Yaklaşık olarak oluşan bu üç yüz kırk dört milyon lira borcun bu gün itibariyle ödenmesi gereken kur üzerinden bir borç olup bu borcun ödenmesinin birinci kuralı bu paranın yatırılmasıdır. Değişik spekülasyonlarla borcun yüz milyona, yüz elli milyona, yetmiş milyona, iki yüz milyona biteceğiyle ilgili iddiaların ortada bizim tarafımızdan defalarca istenmesine, subuta eren bir vücuda getirilmesiyle ilgili de maalesef göreve geldiğimizden bu yana devam eden üç dönemde de hiçbir kulüp başkanının bu anlamda bir çalışması da olmamıştır. Denizlispor'un özellikle borçlarına baktığımızda bu borçların yaklaşık olarak üç yüz kırk dört milyon lirasının yabancı borçlar, yerli borçlarıyla beraber yaklaşık üç yüz altmış milyon civarında bir borcu olduğu ve diğer borçlarla beraber yaklaşık dört yüz elli milyon lira bir borca ulaştığını, böyle bir takımın yönetilmeye çalıştığını da bilinmesini istiyorum. Bu noktanın içerisinde göreve geldiğimizden bu yana Denizlispor'un Denizlispor başkanlarının da bizler açısından üzücü cümleler sarf ettiği dahil aylar, günler de dahil olmak üzere göreve geldiğimizden bu yana Takımın tüm iaşelerini karşıladık. Büyükşehir olarak karşılamaya da devam ediyoruz. Bundan sonra da yine bu genç kardeşlerimizin beslenme noktasında da yanında olacağımızdan da kimsenin şüphesi de olmasın. Bugüne kadar sadece iaşe anlamında koymuş olduğumuz katkı iki milyon dokuz yüz kırk dokuz bin beş yüz otuz üç liradır arkadaşlar. Sadece iaşe anlamında koyduğumuz katkı. Her ay bu gördüğünüz şekilde siparişlerini bize iletirler. Biz iletilen siparişleri temin eder ve onlara göndeririz. Bunların içinde neler mi var? Aklınıza gelebilen her şey var. Kuşbaşı etinden, meyvasına, sütünden, yağına, unundan, çayına bütün bu yardımları kesmedik, kesmeyeceğiz. Çünkü Denizlispor bu şehrin markası olduğunu biz biliyoruz. Mesela elimde Ağustos ayı siparişi var. Mesela Ağustos ayında bir sipariş, bunlar yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sipariş tarafımıza ulaştırılmış. Bunların içinde mesela bir örnek olsun, on kilo dana kuşbaşı her siparişte var. Diğer etleriyle, yemekleriyle de bunları da vermeye devam ettik. Bundan sonra da vereceğimiz konusunda da kimsenin de şüphesi olmasın arkadaşlar. Aynı zamanda bu konudaki en büyük spekülasyonlardan bir tanesi de özellikle araç konusunda bir polemik yaratılmak isteniyor ki bu konunun altının özellikle çizilmesi ve bu şehrin kamuoyundan bunun kaldırılmasını istiyorum. Biz göreve geldiğimiz ve teslim aldığımız dört Nisan tarihi itibariyle Denizlispor'un bir aracı, kayıtlı bir aracı yoktur arkadaşlar. Biz göreve geldiğimizde Denizlispor'a ait ve satıldığı iddia edilen otobüs Denizlispor'a ait değildir arkadaşlar. Bu araç Denizli Büyükşehir Belediyesi tarafından kiralanmış, üstünde Denizlispor logosu olan bir araçtı. Daha sonra bu aracın gerek fiziki şartları gerekse de içindeki taşımış olduğu yolcu sayısını değiştirelim diye biz firmaya iki bin yirmi model olan bu aracı gönderdik. kırk altı kişilik olan bu aracı gönderdik. Yerine iki bin yirmi iki model elli altı kişilik bir araç getirdik. Yani Denizlispor hiçbir gün araçsız kalmadı arkadaşlar. Tabii ki bizim oradaki en küçük, en büyük hatamız <laughs> ara, arabayı aslında bizim de değil, Denizlisporlu arkadaşların üstünü sökmeden bu arabayı teslim etmiş olmaları. Yani satılan araç, altını bir kez daha çiziyorum, Denizlispor'a ait bir araç değildir. Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir araç değildir. Denizli Büyükşehir iştiraklerine ait bir araç değildir. Denizli ile uzaktan yakından alakası yoktur. Büyükşehirimizin kiralık aracıdır ve gördüğünüz bu aracı gönderip Yerine de yine aynı gün az önce özelliklerini bahsettim. Aracı kiraladık ve Denizlispor bu aracı hala kullanmaya devam ediyor. Bütün bu sürecin içerisinde yedi Eylül Cumartesi'den başlayarak bugüne kadar olan tüm deplasmanlarını göndermeleri, şehir içindeki tüm ulaşımlarını sağlama görevimizi devam ediyoruz. Ve yaklaşık sadece bu ulaşımın kira penceresiyle beraber baktığınızda da yaklaşık üç milyon liraya yakın bir destek de yine ulaşım anlamında da vermeye devam ediyoruz. Mazotu, şoförü dahil olmak üzere Denizli'den Türkiye'nin istedikleri yere de yine Büyükşehir vasıtasıyla ulaşımlarına devam ettiriyoruz. Bunun özellikle bu fırtınanın koparılma gerekçesi uzun yıllardır klasikleşmiş alışkanlıklarının birileri tarafından gönderilecek paralarla beraber yönetilmeye çalışılan bir kulüp anlayışı var. Göreve geldiğimiz günden itibaren tüm kulüp başkanlarının bizden oluşabilen olan tek talepleri maddi taleplerdir. Ve Denizlispor'a ait bir otopark da yoktur arkadaşlar. Yani Denizlispor'a ait bir otopark var da biz bunu geri almadık. Denizlispor'un kullanmış olduğu otoparklar daha önce de bu mecliste izah ettiğim gibi hiçbir kaydı olmadan, küreği olmadan, arada hiçbir protokolü olmadan, hiçbir resmi kaydı girişi olmadan ben verdim oldu, babamın malı gibi dağıtırım diyen bir anlayışın tahsis ettiğinden başka bir şey değildi. Kusura bakmayın, geldiğimizden beri aynı şeyi savunuyoruz ve savunmaya da devam edeceğiz. Burası benim babamın çiftliği değil. Ben babama ait olmayan bir çiftliğin malını da ulufe gibi dağıtamam. Resmi olmayan hiçbir işi de yapmadım. Bundan sonra da yapmayacağım. Ve biz ne yaptık? Bu otoparkları geri aldık. Defaten istememize rağmen bu otoparklarla yapılmış olan iddia edilen üç yüz elli bin liralık sözleşmenin sonunda kulübe aktarılan bu paraların belgelerini istememize rağmen bu kulübü bu paraları aktardığıyla ilgili belge, bilgi bize bugüne kadar ulaşmamıştır. Fakat üç yüz elli bin lira iddia edilen bu otoparkların Denizli Büyükşehir Belediyesi bünyesine alınmasından itibaren yaklaşık olarak on ayda on iki milyon lira ciro yapmıştır arkadaşlar bu otoparklar. on ayda üç buçuk milyon aktarılacaktı Denizlispor'a. Biz aynı otoparklardan on iki milyon liraya yakın para topladık. Kamuoyuna buradan sesleniyorum. Kimler işlettiyse, kimler yönettiyse biz bu kulübü almamış olsaydık bunu arada oluşacak sekiz milyon lira kimin olacaktı?
Niye bu kadar çok bazı insanlar tarafından Denizli Büyükşehir Belediyesi ve Belediye Başkanı bu anlamda bir sistemin içerisine dahil edilmeye çalışılıyor? Biz şunu biliyoruz. Biz ne yapmamız gerekiyorsa yapmaya devam edeceğiz. Bu takım bizim takımımız, yemeği bizim boynumuzun borcu. Bu takım bizim takımımız, ulaşımı bizim boynumuzun borcu. Bu takım bizim takımımız, onun sahalarını vermek, sahalarını tahsis etmek, sahalarının ücretlerini ödemek de bizim boynumuzun borcu. Ama akşamleyin birilerinin harcayacağı paraları ya da birileri tarafından kullanılması hayal edilen paraların bizim tarafımızdan karşılanması ya da ödenmesi mümkün değildir. En son Denizli'nin her kulübü benim başımın tacıdır. Denizlispor da başımın tacıdır. Bereketli Spor da başımın tacıdır. Yeşilköy Spor da başımın tacıdır. Denizli İdman Yurdu da başımızın tacıdır. En son özellikle artık tarafların birbirlerine husumet duygularını başlıyor, neticeye gelmeleri beni rahatsız ettiği için bu açıklamayı yapıyorum. Akkonak Spor da bizim kulübümüzdür. Yani bu anlamda herkes bunu bilmelidir. Ama bir şey daha bilmeliler. Bizim tahsis ettiğimiz yeri sizi kullandırmayız demeye kimsenin de hakkı yoktur. Kendi kişisel husumetlerine bizim ücretsiz olarak tahsis ettiğimiz sahayı ne Denizlispor, Denizli İdman Yurdu'na kullandırmam diyebilir, ne de başkaları başkalarına diyebilir. Biz bu sahayı tahsis ettik. Bir la bedel, kimseden de ücret almamak şartıyla o sahayı bütün amatör kulüplere kullandırmak üzerine Denizlispor'a Mayıs ayından itibaren o süreçte de kulübümüze tahsis ettiğimiz Doğan Demircioğlu sahasının da herkes tarafından kullanılmaya devam edecektir. Şayet bu kullanım hakkının önünde durmak isteyen kim olursa da o sahayı o kullanım noktasında katkıyı koymak da bizim boynumuzun borcudur. O sahayı kullananların da bilmesini isterim ki biz bu sahayı ücretsiz ve o kullanılacak kulüplere de ücretsiz teslim edilmek üzere verdik. Buradan bağış adı altında başka isimlerle para toplamaya girişilmesi noktasında bizim elimize bir şey gelecek olursa da o tahsisin kendimiz tarafı şüphesi olmasın. Bundan sonra da bu anlamdaki yolculuğumuzu Denizlispor'la beraber götüreceğimizin de kimsenin şüphesi olmasın. Ama benim verebileceklerim aynak belediyeden harcayabileceğimiz kadarıyla sınırlıdır. O da resmidir.
Gayri resmi hiçbir işim olmaz. Bundan sonra da adı ne olursa olsun, adı kulüp olsa da, adı başka şey olsa da böyle bir şeyin içerisine girmeyeceğimin kamuoyu tarafından da bilinmesi istiyorum. Bu konunun da artık Denizli gündeminde yer almasının da Denizli kamuoyu açısından da Denizli Büyükşehir Belediyesi anlamında da bir faydası olmadığını da ifade etmek istiyorum. Bir kez daha çiziyorum altını. Biz kulübü siyasetten kurtardık. Bugün artık Denizlispor'un üstünde sabahleyin canı sıkılan bir belediye başkanı, kulüp başkanı A olacaktır diye bir tavır yok. Bugün istediğini yapabilecek hukuki ve ahlaki sınırlar içerisinde kulüp başkanları var. Bu bile tek başına bu şehrin en büyük kazanımlarından biridir. Buradan da sesleniyorum. Şayet bu kulübün borcu ödenecekse bu borcu oluşturanların önce takkelerini önlerine koyup bu transferi yapanların, evet biz bu anlamda vicdanımız sızlıyor, dört yüz milyon lira borcu ben nasıl çözerim deyip bize gelmeleri gerekir. Yoksa üç yüz bin lira, iki yüz bin lira verip de adını göğsüne yazdırırım diyerek bu kulübün borçlarından kurtarabileceğini iddia edenler ya da topu başka yere çevirmeye çalışanlar da bilsin ki o top bizim kucağımıza asla ve asla gelmez. Ayrıca göreve geldiğimizde ilk yaptığımız işlerden biri bu şehrin iş insanları, bütün dernek başkanlarını topladık. Ali Barın başkanım da vardı. Tamamına bu kulüp nasıl kurtarılabilir dediğinde biz vermekten yorulduk. Bizim bu kulübe verecek bir liramız yok dediler. Bütün eski kulüp başkanlarını topladık. Gelin bu taşın altına elinizi koyun dedik. Onların da hiçbiri bu işe girmedi. Peki nasıl vicdanınız var? Ben o dört yüz milyon liraya bu şehrin çoluğunun çocuğunun hakkını birilerinin kendi egolarını tatmin için kullandıkları bu bütçeyi, bu parayı bu hale getirdikleri, yemişler gitmişler, faturayı dört yüz milyon lira bıraktıkları, dört yüzden fazlası var. Bu faturayı bu şehrin kaynaklarıyla ben nasıl öderim arkadaşlar? Benim vicdanım sızlar. Ama sızlamayan arkadaşlar varsa da onlarla ilgili de yapacak da bir şeyimiz yok.